Yani yeni CHP dediğimiz kavram teorik olarak içini muhtemelen...
O kadar da yeni olmayabilir belki de.
O da var da teorik olarak çok farklı muhtemelen doldururuz her birimiz ama yeniden kasıt büyük ölçüde iktidarın alternatifi olan, seçim kazanabilecek olan, iktidara gelebilecek olan gibi çok geniş bir kavramı kabul edersek herhalde hemfikir oluruz.
Siyasete güvenen.
Ama onun dışında muhtemelen dediğiniz gibi.
Ama onun dışında tek tek politikalara baktığınızda
Aynen. Politikaların hepsinde farklılık oluşabilir. Yalnız bu 29 Ekim'deki CHP görüntüsü aslında işaretlerini hakikaten son 1,5-2 yıldır veriyordu. Özellikle seçimlerden sonrayı sadece baz alacak olsak meclisi protesto eden bir ana muhalefet partisi çıktı. Çok zor bir duruma düştü. Başbakan bu fırsatı tabii affetmedi. Olabilecek en sert şekilde yüklendi. Bir çıkmazın içindelerdi. Yani kapıyı üstlerine kilitlediler, anahtarı da aşağıdan başbakana attılar.
yani galiba şöyle bir şey var değil mi? Yani 80 yıllık bir siyasi parti olmakla bir gençlik örgütü olmak arasında
Kesinlikle, kesinlikle.
Fark var. Tam da onu anlatmaya
Tam
gidip geliyor böyle.
çalıştım.
Bazen
Evet, gidip geliyor.
kesinlikle.
80 yıllık parti oluyor, bazen bir böyle heyecanlı
Tabii tabii tabii.
Ama
Tabii.
üniversitedeki bir fikir kulübü gibi oluyor filan.
Tabii.
İsmet Bey, bir böyle son dönemde daha da farklı bir şey var. Yani hadi o meclis boykotu diyelim ki vekiller işte içeride kaldılar, meclise gelemediler. Bir can havliyle ilk kez Cumhuriyet'in kurucu partisi olduğunu tırnak içinde iddia eden bir parti müesses nizamın göbeğinde farklı bir pozisyona düştü. İçeride vekiller olan bir partiye dönüştü. Bu tepkiyi verdiler. Yani bunun bir nebze meşruiyet alanı var. Ona çok fazla bir şey demiyorum. Ama özellikle son bir yıldır Suriye krizi üzerinden bir CHP kaldıraçı var. Bunu da açıkça içine düştükleri ve beraber göründükleri gruplar dile getiriyorlar. Yani şunu söylüyorlar: CHP bize el vermezse bizim bu dile getirdiğimiz söylem, kullandığımız diskur aslında bu kadar yaygın bir şekilde kendisine ses bulamayacak. Ne özellikle Hatay lobisi dediğim bir lobi benim. Bu CHP'yi Suriye meselesinde hakikaten olabilecek en marjinal yere savrulmasını sağladı. Sadece bunu sağlamadı. Yani gösterilerle, işte Esad bayraklarıyla bir şekilde vekillerin, il başkanlarının orada bulunması ya da Ulus'taki CHP gösterisinin Suriye resmi televizyonunda canlı yayınlanması gibi garip işler oluyor.
Canlı yayınlanması.
Bunlar bir ana muhalefet partisi için hakikaten kaldırılabilecek şeyler değil. Yani eğer bunlar olmasa bile biz hiçbir ay yok ki bir grup CHP'li vekili bir şekilde bazı taleplerini dile getiren STK, sendika veya öğrencilerle beraber meclise doğru yürümeye çalışırken görmeyelim. Yani meclise girip çıkma hakkı zaten vekil olduğu için var olan bir vekil ısrarla sokakta durursa, ki durması hakkıdır, ona hiçbir şey demiyorum, ama ısrarla durursa, ana görüntü bu olursa ya da meclisteki bütün görüntüler işte pankartlı, fileli limonlar, eline zincir bağlayanlar, bu sizin söylediğiniz o gençlik örgütü için çok meşru, yapmaları gereken bir siyaset tarzı olurken ana muhalefet partisini hakikaten bir makasa sokan havaya giriyoruz sanki.
Şimdi